Evet, şimdi e, Everest'te Nepal tarafından çıkan ilk Türk hanım hemşerimiz Gülnur Hanım'la beraberiz. Ben kendisinden şunu öğrenmek istiyorum. Everest'te çıktığınızda neler hissettiniz? Çıkarken, çıkmadan önceki düşünceleriniz, çıktıktan sonraki düşünceleriniz, bunu hayat felsefesiyle birleştirerek kısaca bir anlatırsanız çok memnun oluruz.
Kısacası zor ama deneyeyim. <laughs> Eee, ne hissettim? Yani e, ekspedisyon bildiğiniz gibi iki aylık bir ekspedisyon. Onun öncesinde hani yıllarca süren hazırlık süreci var. Hem duygusal, entelektüel, fiziksel her tür hazırlık yani. Tüm, yani tam bir birey olarak.
Evet.
Eee, e, valla ben e, iki bin on sekizde gittiğim zaman e, yani çok hazırdım. Yani bütün ruhumla, kalbimle, e, fiziksel olarak kondisyonumla, her şeyimle.
Öncesinde de tecrübeleriniz var tabii ana kampta.
Tabii tabii. Tabii Anakamp.
Evet.
Daha önce iki bin on dörtte oradaydım, işte çığ senesi vesaire.
Evet.
E, e, o, yani o kadar hazırdım ki yani benim, ben oradayken o süreç, işte iki ay süren ekspedisyon sürecinde yani hep çok sağlam hissettim. Yani çok bu iş olacak yani çok düzgün.
Olacak.
Tabii hani yüzde yüz emin olamıyorsunuz ama kend-, kendime güvenim, yani şöyle, onu da şöyle açıklayayım.
Evet.
O ana kadar bir birey olarak, insan olarak, e, tek başıma yapabileceğim her şeyi yapmış olmanın verdiği bir huzur vardı.
Evet.
Çok gerçekten bir hafiflik, bir rahatlık. Çünkü gerçekten özgüven de vardı ama işte bütün yapmam gereken her şey, benim kontrolümde olan her şeyi düzgün olarak yaptığıma inanıp gitmiştim.
Özgüven de vardı tabii ki.
Yani o nok-, o yüzden ha-, çok hazırdım diyorum.
Evet.
Ee, dolayısıyla da yani hiçbir zaman mesela çok uzun ekspedisyonlarda, dağlarda hep olur. Hani insan bir kuşkuya düşer. Bu iş olacak mı, olmayacak mı hani.
Tabii ki.
Ee, ama böyle ben o şüpheyi yani ner-, neredeyse hiç yaşamadım.
Evet.
O, o şüphe du-, yani kendimden şüphe duymadım. Tabii dağı bilemiyorsunuz, dağın size ne vereceğini. Ee, yani çok inanılmaz bir, inanılmaz bir yorgunluk. Yani. Ama artık öyle bir, e, noktada ki olay, siz artık o, o, o hissettiğiniz acıya, e, ez-, o, e, yorgunluğa artık tepki vermiyorsunuz.
Yorgunluğa.
Tepki vermediğiniz noktada tam işte meditasyonun en üst seviyesi. Yani artık ona, onu kabul edip artık acı içinde, hani yorgunsun, oksijen yetmezliği vesaire, oksijen az, e, biliyorsunuz.
Evet.
E, işte onları kabullenip artık hiçbir şeye tepki vermeyince o an orada bir yani inanılmaz bir huzur, Bir bir hafiflik, e, hiç hissetmediğim gibi bir şey.
Evet.
E, o zirvede hissettiğim oydu. oydu. Ama tabii bu hani öyle bir duygu ki hep o, o duyguda kalmak istiyorsunuz değil mi? Kim istemez? Huzurun en sonu yani.
Sonsuzluğa kadar öyle olmak istersiniz, evet.
Mesela öyle. Şimdi o noktada da hep işte bir anda aklıma ya ben bu, bu, bu huzurda kalayım, hani burada ben durayım isteği.
Evet.
Durmak istiyorsunuz. Yani durmak, orada olmak şöyle. Sonra tabii hayır.
Beyin diyor ki aşağı inmen lazım.
<laughs> Ay, evet. Durursan ölürsün yani artık.
Evet.
Bunun hakkında yazılmış, çizilmiş milyonlarca şey var. Hemen o, o gidiyor beyne ve ondan sonra tekrar hareket etmeye başlıyorsunuz. Tekrar işte acı, ağrı, her şey geri geliyor vesaire. Ama e, artık hani geriye inmek de zirveye çıkmak kadar önemli olduğu için e, hani o sırada işte ailenizi düşünüyorsunuz, annenizi vesaire. Hani inmek için ne gerekiyorsa, nasıl motivasyon <laughs> gerekiyorsa o huzuru bırakıp
Aynen. Terk etmek.
tekrar istemeyerek <laughs> tekrar o acıya.
İstemeyerek terk edin. <laughs> Evet.
Öyle özetleyelim. Yani gerçekten bunu hissettim.
Peki hocam, zirveden ana kampa olan mesafe ne kadar sürdü sizin?
<laughs> Şöyle, şöyle söyleyeyim. Biz hani bütün o aklimatizasyon rotasyonlarını, her şeyini tamamlayıp ana kamptan ayrıldığımızda zirveye çıkmamız dört gün sürdü.
Evet.
İnişimiz iki gün sürdü. Yani altı gün sonra biz ana kampa
İki gün sürdü. Evet, e, indiniz. Evet.
indik.
Dönüşte iki, iki güne.
Dönüşte iki gün, iki gün sürdü. Evet.
Evet. Güzel.
Zirveden dördüncü kampa indik dönüşte. Dördüncü kamptan ikiye, ikiden ana kampa.
Evet. Bundan sonraki hedefiniz nedir Gülnur Hanım?
Şimdi bundan sonraki hedefim, ben yedi, her yedi kıtanın, coğrafi kıtanın en yüksek zirvesine çıkma projesine başladım. Bir şekilde rüzgarlar öyle esti. <laughs> Başladım. Şimdi bitirmek üzereyim. Bir tek Antarktika kaldı.
Diğerlerini de hallettiniz.
Diğerlerinin hepsini tırmandım.
Kanada'daki McKinley mi neydi?
Kan- Kanada'da, Alaska'da, Kuzey Amerika, Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı.
Alaska'daki. Evet.
E, McKinley'e çıktım. İşte Güney Amerika'da Aconcagua, Afrika'da Kilimanjaro, Avrupa, coğrafi Avrupa, Elbrus, e, işte e, ondan sonra Okyanusya kıtasının e, en yükseği Carstens'e ilk Türk tırmanışını yaptım. Kadın ya da erkek.
Çok güzel.
Ha, Everest Asya'nın, bir tek işte Antarktika kaldı.
Evet. Umarım inşallah oradan da güzel haberlerinizi alırız.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yani dağcılık ve meslek hayatınızda başarılar diliyoruz.
Projeler bitmez. Ben <laughs> çok proje var. Çok teşekkür.
Bugün onur verdiniz, e, aramıza katıldınız.
Bana, onur bana ait. Ben çok çok mutlu oldum beni davet ettiğiniz için.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet.